İzmir ikinci altısı için birlikteyiz. Altının ilk ayağında 9 numaralı Şaşkova'yı ben başta tutuyorum. Hatta yarışı kazanabileceğini düşünüyorum. Geniş kupon yapıyorsanız 5 numaralı Yaka Kent, 1 numaralı Nihavent, 11 numaralı Ponçiktay ve hatta 3 numaralı Binnaz Hanım'ı mutlaka işaretleyin. Altının ikinci ayağında 7 numaralı Doğu Beyazıt'tan iyi bir yarış bekliyorum. 3 numaralı Baba Selim, 4 numaralı Gazşat ve 11 numaralı Matrix yazılabilir rakipler. Altının 3. ayağında 10 numaralı İstanbul Muhafızı'nın yarışı kazanacağını düşünüyorum. Fakat tek öneremiyorum. 5 numaralı Bana Müsaade, 4 numaralı Özümcan ve 3 numaralı Kurtoba rakipleri olacak. Geniş kupon yapıyorsanız bu 4 ismi birbirinden ayırmayın. Altının 4. ayağında 4 numaralı Perfect Flight'ın yarışı kazanacağını düşünüyorum. Bunu banko öneriyorum. Altının 5. ayağında küçük kuponlar 10 numaralı Umut Dayı tek yazabilir. Şayet geniş kupon yapıyorsanız 8 numaralı Tolga Şah, Ekürülü 5 numaralı Ezrebi, 12 numaralı Nazlı Hilal ve 2 numaralı Baba Ertürk'ü mutlaka yazın. Altının son ayağında 4 numaralı Nehiroğlu'ndan iyi bir yarış bekliyorum. 6 numaralı Sarnıçkaya bana göre tek rakibi, tuttuğunuz at varsa yanına ekleyin. Hepinize bol şanslar diliyorum.